Salim Macit şu anda stüdyomuzda. Salim Bey merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Ee, kendinizi kısaca bize bahsedebilir misiniz?
Ben bin dokuz yüz yetmiş dört doğumlu, Karaman Ermenek doğumluyum. bin dokuz yüz seksen beş yılında İstanbul'a geldim. Atölyecilik devriyle başladım ve atölyecilikten bugüne kadar Napoly Design'ı kurduk. Bir otuz beş yıl geçmişimiz var. Bu şekilde Napoly dalı altında devam etmekteyiz.
Maşallah.
Büyümeye çalışıyoruz.
Peki bu e, mobilya aşkı hayatınızda nasıl başladı?
Mobilya aşkı seksen beş yılına geldiğim zaman İstanbul'a e, bir atölyecilik devrinde başladı.
Hı hı.
Ve çok sevdim. E, mobilya aşkı çok güzel bir aşk.
Evet.
Sevenler ya da her evin tasarımıyla bütünleştiği için, her evin sıcaklığıyla bütünleştiği için gerçekten mobilya sektöründe e, sevilmeyecek bir iş değil.
Çok önemli bir sektör.
E, inanın ki e, bu sektörün içinde olduğum için gururlu, mutluyum.
Peki bir tasarım hayatta geçirmiş, geçirleştirmek için e, nasıl e, başlıyorsunuz? İlham nereden alıyorsunuz?
E, İlham, işimi huzurlu yapıyorum. Seviyorum. Yani değişik tasarımlar, e, gündemimizdeki teknolojiye uyum sağlamak için mücadeleler veriyorum.
Hı hı.
Bu mücadelelerin arkasında e, bu değişikliklere gitmeyi çok seviyorum ve hoşuma gidiyor.
Trendleri takip ediyorsunuz, dünya trendleri.
Trendleri takip ettiğim için, renkler takip ettiğimiz için bunlar tabii ki bütünleştiği zaman ortaya çok güzel şeyler çıkıyor.
Evet.
Onun için de çok hoşuma gidiyor.
İç mimarları da çalışıyorsunuz zaten.
Tabii iç mimarlarımız zaten olmazsa olmazı, bütün e, evlerde olması gereken iç mimarlar zaten. Bu da bizim en büyük bir e, sahip olduğumuz iş. Mobilya sektörü ne kadar olursa olsun iç mimarlar e, daha üst seviyelerde projelere imza atmış bir gerçektir.
Peki mobilyanız hangi çeşitlere ver veriyor, yer veriyor?
Mobilyamız e, B artı A plus dediğimiz segmente el veriyor.
Hı hı.
Bunun yanı sıra e, İtalyan tarzı bir ürünler tamamen sergiliyoruz. İtalyan tarzı ürünlerde biliyorsunuz bugün İtalya'dan daha modern, daha modern, daha e, teknolojiye uyan ürünler, işte renklerle, bütünleşmelerle, evlerin şekliyle, evlere e, özel hizmetlerle bunlar hepsini kapsıyor.
Daha modern, daha minimalistik çizgiler. Evet. Evet.
Peki e, hangi ürünler daha satış yapıyor Türkiye'de?
Şu ürün diyemeyiz. Çünkü biz bir projeye imza attığımız zaman e, bütün evin altına imza atıyoruz. Ünitesiyle, T V ünitesiyle, koltuk takımıyla, yatak odasıyla, e, duvar kaplamalarıyla, projelerle genelde bunları biz hepsini bir bütünleştiriyoruz.
Peki bu ekonomik e, durumu size etkilendi mi? Nasıl etkilendi?
Şimdi bu ekonomik durumu etkilemedi desek e, yanlış olur. İlla ki etkiliyor. Her sektörü, her ülkeyi etkilediği gibi. Ama biz tabii ki e, ekonomiye hiç aldırış etmeden bizim işimiz bu, aşkla yaptığımız için bu işimizi daha da başarılı nasıl yaparız? Bu ekonomiyi milletçe, devletçe, e, işte ticaret yapan kişilerle nasıl aşarız? Biz bunun hesabını yapmalıyız.
Türkiye e, tüketici, mobilya tüketici ve müşteriniz bir mobilya nasıl seçmeli?
Öncelikle müşterilerimiz tabii ki şuna dikkat etmeli. Kullanırlığa bakması gerekiyor. Kaliteye bakması gerekiyor. İşte hizmete bakması gerekiyor. Yani bu zaten showroom'umuza müşterimiz geldiği zaman mağazamızda bir evin ihtiyacı olabilecek her ne varsa hepsi mevcut zaten. Evinin e, sıcaklığını bizim mağazamızda görebiliyor.
Evet.
E, bundan dolayı da seçmesi çok kolay oluyor. E, müşterilerimize bu konuda daha üst segmentte nasıl yardımcı olabiliriz? İşte mimarlarımızı evlerine, projelerine, e, imzalarını attıraraktan sunumlarıyla beraber mimarlarımızın e, tabii bunun arkası geliyor. Bu da bize gurur veriyor.
Ne kadar güzel. Çok teşekkür ediyoruz Salim Bey, bizimle beraber olduğunuz için.
Teşekkür ederim. Rica ederim İvan Hanım. Ben teşekkür ederim.
Başarınız da daim olsun.
Sağ olun, ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere tekrar.
Görüşmek üzere, sağ olun.
Gaziantep'te gayrimenkul ve